Latife, bu çocukları da çağırdık ama yapabilecekler mi?
Ay hiç bilmiyorum Ferize. Bir video yapıp da bir montajlasınlar bir bakalım nasıl olacak.
Sonra görürüz.
Evet, sonra görürüz.
Hayırlısı.
Evet, hayırlısı bakalım.
Evet, merhabalar herkese tekrardan. Şu an DLG Fuarcılık'ın açık hava fuarlarının tarım ve teknoloji günlerinin yaptığı uygulama ve fuar alanındayız. Yanımızda Tayfun Bey var. Tayfun Bey bize bu fuarı, fuarın oluşum sürecini ve fuar olana kadar burada yapılan işlemleri çok ufak anlatacak.
Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Türkiye'nin en güzel, en iddialı manzaralı fuar alanından birindeyiz şu anda.
Buna kesinlikle katılıyoruz biz de.
<laughs> Tekirdağ Süleymanpaşa Karaevli Mahallesi'ndeyiz. İsmim Tayfun, soy ismim Buran. DLG Fuarcılık Limited Şirketi'nde teknik müdür olarak görev almaktayım. Yaklaşık 10 yıldan beri bir fiil çalışıyorum DLG Fuarcılık Limited Şirketi'nde. Şu anda DLG Fuarcılığın Tarım ve Teknoloji Günleri'nin yapıldığı fuar alanındayız. Fuar alanımızdan size hemen böyle teknik bilgi vereyim. Alanımız toplamda 125 bin metrekare. 30 bin metrekare alan sadece fuar alanında sergi alanı olarak kullanılıyor. Bu 30 binin içinde 11 bin metrekare makine sergi alanları var. 8 bin metrekare yani 20 tane deneme parsellerimiz var. Yani tohum, gübre, ilaç firmalarının yapmış olduğu denemelerin parselleri.
Yani şu an arkamızda gördüğümüz darılar ve ekim alanları Bu deneme parselleri içinde.
Gördüğünüz aynen. Onlar 20 tane parselleri var. Dediğim gibi o parseller toplamda 8 bin metrekare yer kaplıyor. Bir de kampüs alanlarımız var. Kampüs alanlarımız da toplamda 3000 metrekare yer kaplıyor fuar alanımızda. Ve ayrıca otoparkımız 20 metrekare. 20 metrekarede yaklaşık 1000 araç kapasiteli bir otoparkımız var. Şimdi fuar alanımızın size bölümlerinden bahsedeyim. Fuar alanı 4 bölümden oluşuyor. Birincisi tarla deneme alanları. Bu tarla deneme alanlarında tohum, gübre, ilaç firmalarının denemeleri oluyor. Bu süreç normalde böyle diğer fuarlar gibi bir aylık 20 günlük bir süreç değil, 6 aylık bir hazırlık süreci var burada. 6 aydır biz burada yani havaların ısınmasıyla beraber fuar tarihine kadar bir fiil sahada çalışıyoruz. Canlı yaşayan bir fuar alanı. 7/24 faaliyetteyiz, öyle söyleyeyim ben size. Bu alanlar dediğim gibi tohum, gübre, ilaç firmalarının alanları. Toplam 20 tane parselimiz var. Diğer bölüm makine parselleri. Makineler 11.000 metrekare alanda sergilerini yapıyor ve 70.000 metrekare alanda da makineler demonstrasyon çalışması yapıyor. Öyle bahsedebilirim size. Ve diğer bölüm kampüs alanlar dediğimiz bölümler. Bu alanda toplamda fuar alanımızda 3000 metrekare yer kaplıyor. Burada da deneme yapmayan, sadece sergi yapan firmalar yer alıyor. Ve diğer bölümümüz hayvancılık bölümü, dördüncü bölümümüz. Bu bölümde de hayvancılık sektörüyle alakalı faaliyet gösteren firmalar katılıyor. Bu firmalar işte son teknoloji, son ürünlerini de tanıtıyor. Aynı zamanda hayvancılıkla ilgili ırk tanıtımları, birliklerin düzenlemiş olduğu yarışmalar, aktiviteler oluyor. Dediğim gibi aslında en cazip noktası şu oluyor fuar alanımızın. Hem katılan firmalar için hem de ziyaretçiler için. Birebir burada tohumu yetişmiş halde görebiliyor gelen ziyaretçi, çiftçi, üretici. Hem de üretici firma da yani faaliyet gösteren tohum, gübre, ilaç konusunda faaliyet gösteren firmalar da burada ürünlerini birebir yetiştiriyor fuar tarihine kadar.
Ve gelen ziyaretçiyle sıcak temas kurup birebir ürünü tanıtma şansı oluyor. Aradaki farkı gösterme şansı oluyor katılan firmaların. Bu parsellere, yani fuarımıza genelde şöyle söyleyeyim, katılan firmaların çoğu Türkiye'de faaliyet gösteren önde gelen firmalar ve ulusal anlamda faaliyet gösteren firmalar da fuarlarımızda yer alıyor. Onlar da dediğim gibi fuar tarihine kadar hem çalışmalarını hem son teknolojinin son ürünlerini gelen ziyaretçiye tanıtmış oluyor.
Aslında şimdi bu fuarla ilgili tabii siz fuar alanının hem şu an hazırlanırkenki görüntülerini hem de geçen sene düzenlenen fuardan buranın hazır ve kurulu bir halini göreceksiniz. Benim bu fuarla ilgili aslında en çok hoşuma giden şey bu bir çeşit interaktif bir fuar. Yani hem katılımcılar hem de ziyaretçiler burada deneyerek, ki bizim çiftçimizin en çok istediği şey aslında sözle değil gözle görerek ve deneyerek elde etmek. Alacağı veya kullanmak istediği tohumu, ilacı, gübreyi veyahut işte tarım makinesini, hayvancılıkla ilgili teknolojileri burada deneyerek görebiliyor. Bildiğiniz üzere yani demin de söylediğim gibi bunu görmesi ve denemesi ona olan güvenini arttırdığı için aslında satış pazarlama açısından da çok büyük bir imkan firmalar için.
Kesinlikle.
Yani zaten gerçekten büyük bir alan. Siz de dediğim gibi görüntülerde göreceksiniz. Peki bu fuara katılanlar arasında gelen yorumlarda böyle pozitif yorumlar neler oluyor? Yani illaki firmalar geri dönüş yapıyordur.
Şöyle söyleyeyim, zaten hem ziyaretçiler olsun hem katılımcı firmalar olsun. Zaten bizim misyonumuz buradaki son teknolojiyi üretici firma çiftçiye aktarmak istiyor, üreticiye aktarmak istiyor. Burası zaten bulunmaz bir nimet onlar için. Hem buraya katılan, ziyaret eden firma, çiftçiler, üreticiler de kendi işletmelerinde, kendi tarlalarında, arazilerinde bunları uyguluyor ve birim alandan daha fazla verim elde ediyor. Yani aslında bizim de ana hedefimiz, ana misyonumuz bu. Yani Türk çiftçisi buradan son teknoloji, son bilgileri alsın, kendi arazisinde, kendi işletmesinde uygulasın ve birim alanda daha fazla verim, daha fazla gelir elde etsin diye zaten biz amacımız o. Ve zaten amaç da, yani amacımız da yerine ulaşıyor. Biz zaten o tepkileri alıyoruz yani fuar sonrası, fuar zamanı da. Zaten o da bizi ayrı mutlu ediyor.
Ya aslında bu fuar hem bir fuar ziyaret açısından hem de yorumlamamız gerekirse bir tarımsal yayım çalışması.
Kesinlikle.
Ya başlı başına bir uzun süreçli bir tarımsal yayım çalışması ve yıllardır yapılıyor. Bu yıl tekrar 4-7 Eylül tarihlerinde yapılacak. Nasip olsa biz de gelip tekrar çekimini yapacağız. Gerçekten çok güzel ya. Bu benim söylediğim gibi bu sene haberim olan bir fuar ve duyduğumuz günden itibaren hem ekip arkadaşlarımın hem benim çok ilgisini çeken bir fuar. Peki burası hariç sizin ilgilendiğiniz başka bir fuar var mı DLG Fuarcılık bünyesinde?
Var, var. Tabii ki var. Önceki şunun, ben bu fuarın tarihini anlatayım ben size.
Tabii olur.
Bu fuar bu yıl 14.sü düzenlenecek. İlki 2011 yılında yapıldı. Fuar tarihimiz genelde Ağustos sonu, Eylül başlarına tekabül ediyor. Bu sene dediğiniz gibi 4-7 Eylül'de Tekirdağ Süleymanpaşa Karaevli Mahallesi'nde gerçekleştirilecek. 4 gün sürüyor fuarımız. Gelen ziyaretçiler de saat 10 ile 19 arasında ziyaret edebiliyor fuar alanını.
Diğer fuarlarımıza gelecek olursak, DLG Fuarcılık zaten Türkiye'yi açık alan fuarlarıyla tanıştıran bir fuar şirketi. 2009 yılında kurulmuş bir şirket. 2010 yılında bu tarz açık alan fuarlara başladı. Diğer bu fuarı anlatayım, diğer fuarımızı anlatayım. International Field Days, yani o da açık alanda yapılan bir fuar. O da genelde kışlık bitkiler üzerine, işte hububat grubu olsun, yine endüstriyel bitkiler olsun, kış döneminde yetişen bitkileri sergiliyoruz. O fuar da genelde Mayıs sonları, yani Mayıs ayı içerisinde yapılan bir fuar. Yine bir diğer açık alan fuarımız patates fuarımız. Yani Potato Days Türkiye fuarımız. O fuarımız da 2 yılda bir gerçekleştiriliyor. En son geçen yıl Nevşehir Avanos'ta gerçekleştirdiğimiz bir fuardı. O fuarda sadece açık alanda patates üzerine, patates soğumu, gübresi, mekanizasyonu üzerine yapılan bir fuar. Hatta şöyle söyleyeyim, o fuarda yaklaşık bir 80 çeşit patates tohumu sergilendi. Aynı zamanda dediğim gibi yine patatesle ilgili gübreler, ilaçlar, yine makineler demo yaptılar, söküm demosu yaptılar, toprak hazırlığı demosu yaptılar. Onları gösterdiler. 3 gün süren bir fuar o. Diğer açık alan fuarımız da Tomato Days Turkey. Yani domates üzerine yapılan bir fuar. O da en son 2022 yılında Bursa Karacabey'de yaptığımız bir fuar. O da domates üzerine yapılan bir fuar. O da aynı dediğim gibi aynı konseptte açık alanda yine böyle deneme alanları var. Yine domates üzerine işte gübreler, ilaçlar, tohumlar, makineler, işte son teknolojiler orada sergilendiği bir fuar. Yani toplamda şöyle söyleyeyim, DLG Fuarcılık Türkiye'de açık alanda yapmış olduğu 4 tane organizasyon var Türkiye'de.
Bu 4 fuarda interaktif, yani birebir canlı, tamamen yaşanan.
Canlı yaşayan.
Zaten patates başlı başına bir tarım türü gibi yani hani tamamen çok ayrı zahmetli ve çok ayrı emek ve zaman isteyen bir ürün. Domates aynı şekilde zararlıları ve yetişmesi çok zahmetli olan bir ürün. Bunları birebir çiftçilerin deneyerek görmesi ve zararlılara karşı ya da ekim yöntemleriyle ilgili bilgi alması onların en çok isteyeceği şey. Bu anlattığınız fuarlar özelinden tekrar tarla fuarına, bu açık hava fuarına gelelim. Arkamda ekili olan şu an benim gördüğüm boydan ötürü darılar var.
Evet.
Bunlar bahsettiğiniz üzere sanırım farklı firmaların tohumları veya gübre firmalarının deneme yaptığı parseller.
Farklı firmaları, gübreyi. Kesinlikle öyle.
Peki buradaki yani ekili olan ürünler hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Şöyle söyleyeyim, genelde yazlık bitkiler yetiştiriliyor burada. Yazlık tarla bitkileri. Daha çok biraz daha böyle Trakya'ya, Marmara bölgesine hitap eden ürünler var. Ama tabii diğer çeşitli ürünlerimiz de var. Tüm Türkiye'ye hitap eden. Örnek olarak mesela zaten mısır, ayçiçeği bunlar devamlı ektiğimiz.
Evet.
Yani silaj, mısırın hem silajlık hem danelik grubu. Ayçiçeğinin yağlık grubu, şeker pancarı grubu ektiğimiz denemelerimiz var. Aynı zamanda sorgum bitkisinin denemeleri var. Hem tane hem silajlık yeni bir bitki Türkiye'de. Onu zaten Türkiye'ye tanıtan fuarlardan biriyiz bu arada. Onun denemeleri var. Ayçiçekte de şöyle söyleyebilirim. Yaklaşık 15 çeşit farklı tohumun, farklı firmanın çeşitleri var. Mısır'da da aynı şekilde yaklaşık 8 çeşit farklı mısır tohumumuz var şu anda ekili. Diğerleri zaten gübre ilaç firmaları. Bunlar da zaten tek çeşit üzerinde gübrelerinin farklarını gösteriyor gelen ziyaretçilere. Klasik uygulamayla şu andaki yaptıkları modern uygulamanın arasındaki farkı gösteriyor gelen ziyaretçiye. Dediğim gibi ilaçlı da aynı şekilde uygulanan, uygulanmayan veya farklı dozajlarda uygulanan parsellerdeki ürünlerdeki farkları gösteriyor gelen ziyaretçi. Dediğim gibi biraz daha böyle Şey odaklı, gelen ziyaretçiye sıcak temas odaklı. Yani gelen ziyaretçi yerinde görsün.
Evet, evet.
Hani şöyle söyleyeyim, mesaj yerine ulaşsın odaklı bir fuar.
Evet.
O yönden dediğim gibi çok takip edilen ve talep edilen bir fuarız.
Ya gerçekten ya bunu ben hem bölümüm hem de şu an yaptığım iş dışında söylüyorum. Son zamanlarında aktif bir şekilde çiftçilikle uğraşan biri olarak hani böyle bir fuarın varlığından daha önce haberim olsaydı kesinlikle gelmek için çabalardım. Çünkü öğretici olmasının yanı sıra çok da eğlenceli fuarlar olduğunu düşünüyorum.
Eğlenceli, evet.
Çünkü bizim çiftçi milletimiz gerçekten eğlenceli. Burada uygulamalı bunları görmek ayrı eğlenceli.
Kesinlikle öyle.
Makineleri izlemek zaten atasporumuz. Hani en başında kepçe olmak üzere traktör olsun bir şey olsun gördüğümüz zaman kilitlenip kalıyoruz. Yani kesinlikle 4-7 Eylül'de biz buradayız bu fuar için.
Kesinlikle. Dediğiniz gibi hem gelen ziyaretçi doğru bilgi alıyor hem de burada hoş vakit geçiriyor.
Evet, evet.
O konuda çok doğru bir şey söylediniz.
Ya bu gerçekten interaktif olması ve
Ben kayıtsız kalamadım ve videoya dahil olmak istedim. Biraz daha şöyle geleyim. Gerçekten bir alet ya da ekipman alırken en çok zorlandığımız şey çiftçilik yaptığımızdan dolayı bunu yerinde görememek ve aslında şey gibi almak.
Kesinlikle.
Yani ne çıkarsayı ummak. Bayilerin tabii ki de bize bu tür teknik bilgiler veriyor ama ekipmanların tam bir kullanım detaylarını gösterilmiyor. Aslında bu fuar tam bir kullanım detayı sunuyor.
Kesinlikle. Birebir dediğiniz gibi aleti
Evet.
ya farkı şöyle söyleyelim, özür dilerim.
kendiniz görebiliyorsunuz veya kullanabiliyorsunuz.
Farkı şöyle söyleyelim. İnternetten kıyafet almakla mağazaya gidip denemek tam anlamıyla yani hani yani gidip ayakkabı alma konusunda mesela gidip ya olacak mı olmayacak mı şimdi bu bir kere alacağım o kadar para vereceğim ile gidip deneyip almak kesinlikle burada bunu
Çok çok doğru bir örnek oldu. <laughs> Olmadı. Doğru.
Evet.
görme imkanı veriyor bize.
Aslında mesela bir alet ya da ekipmana ihtiyacının olduğunu düşünerek gidip işte direkt almaktansa burada görüp aslında o alete ihtiyacı olmadığını da görebiliyor insanlar.
Doğru.
Alternatif olarak farklı aletler gördüğü için daha iyisini, belki daha çok işe yarayanını seçmesini sağlıyor.
Alternatif. Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Çok doğru söylediniz. Bu arada sizin gibi genç neslin yani tarıma olan ilgisini görmek bizi ayrı zamanda ayrı bir mutlu ediyor. Dediğiniz gibi inşallah bu ilgi artarak devam eder. Yani genç nüfusun çiftçiliğe, üretime karşı.
İnşallah amacımız o.
Devamı da gelir inşallah diyorum.
Yani
Adresine, mesaj adresine ulaşır inşallah.
İnşallah ya biz kesinlikle buradaki bizim başlıca amacımız bu. Çünkü hem okuduğumuz bölümlerden hem yaşadığımız yerlerden, çiftçilik yaptığımız bölgelerden gördüğümüz genç neslin tarımdan uzaklaşması, kırsaldan uzaklaşması bizim en büyük gözlemlediğimiz problem. Çünkü bu bir gıda tehlikesi aslında, gıda problemi ortaya çıkartıyor. Bu 10 sene daha devam eder, 11. senede aç kalırız.
Doğru.
12. seneyi göremeyiz zaten böyle öyle olursa.
Yani en yakın zamanda zaten yaşadığımız bir pandemi olayı var. O zaman zaten insanlar bunun tarımın ne kadar değerli bir iş olduğunu bence bilincine, farkına vardılar.
Evet, bilincine vardı.
Ama şöyle bir şey var. Genç neslin de artık bu son gelişen teknolojiyle tarıma olan ilgisini ben arttığını düşünüyorum işin gerçeği.
Evet, teknolojiyle beraber tarıma ilgi gerçekten arttı ama bu sadece bizim gibi Bu okulu okuyanlarda, yani çoğunlukla diyeyim, bu okulu okuyanların aslında bu makineleşmeye karşı ilgisi arttı gibi. Çünkü köy yerinde baktığımız zaman hala gençlerin en büyük isteği şehre gidip bir ev alıp yatmak, fabrikada bir asgari ücretle çalışmak
Ya da asgari ücrete, fabrikada asgari ücrete çalışmak.
Maalesef, maalesef.
Çünkü köy hayatında tutunacak kendilerine göre bir şey bulamadıkları için şehirde var ama asgari ücrete tamaat ederek o şehirdeki çetrefilli hayat diyelim belki ona kanıyorlar.
Maalesef. Evet, kesinlikle.
zor geliyor.
Kanıyorlar, doğru.
Evet.
Doğru.
O zaman şöyle diyelim, burada anlatmış olduğumuz tüm fuarların detaylarına DLG Fuarcılığın hem açıklamada hem de şu an alta yazdığımız şekilde eklediğimiz internet sitesinden ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde sosyal medya hesaplarından hem fuarları hem de daha önce yapmış oldukları uygulamalı fuarları görebilirsiniz. Bizi de sosyal medya hesaplarımızdan ve YouTube hesabımızdan takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Bize bu fırsatı verdiğiniz için hem size hem DLG Fuarcılığa gerçekten teşekkür ediyoruz.
Ne demek, ne demek. Biz teşekkür ederiz.
Ve kapatıyoruz.